Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Çok üzücü bir haber aldık arkadaşlar. Kerem Bürsin dün ameliyat olunmuş ve hastaneye kaldırılmış. Nedenini araştırdık. Niçin Kerem Bürsin'in hastaneye kaldırıldığı malum oldu ve doktorlar Kerem Bürsin'de bel fıtığı olduğunu ortaya çıkarmış oldu. Bugünkü araştırmalarımıza göre Kerem Bürsin çok iyiymiş. Ameliyat sonrası onunla ulaştık ve Kerem Bürsin'in durumunun çok iyi olduğunu bilmiş olduk. Evet arkadaşlar, Kerem Bürsin'i her zaman fit görünüşüyle, muhteşem karizmatik halleriyle ve daima spor yapan gördüğümüz için onun ameliyata kaldırılması, hastaneye kaldırılması bizleri çok üzdü. Çok şükür ki çok iyi şimdi.